Merhaba arkadaşlar ve ben Arda. Bu sefer birlikte Arda Minecraft'ın dördüncü bölümündeyiz. Hatırlarsanız en son bölüm iskeleyi, çadırı, ençat basma yerine bir tane arabamızı yapmıştık. Bu bölüm aklımda ne var diye sorarsanız, bu bölüm aklımda tam olarak güzel bir villa veya otel gibi bir şey yapmak var. Şimdi şurada şatomuz vardı. Bunlar falan vardı. Buraya bir tane alan varsa eğer, güzel boş bir alan. Hmm. Burası olabilir mi? Yok. Olamaz. Burada olamaz. Buraya da yapamam. Şöyle şehir içi falan olsun diyorum. İşte burası olsun. Bu noktaya yapabilirim. Şimdi iki dakika bir uygulamamıza bakalım hemen. Arkadaşlar boş bir alanımız var mıymış? Buradan satın alınabilen. Ee, bu değildi. Yaptım. Pro versiyon. Şar. Ha, bunlar da yokmuş. O zaman buradan bir tane şey almamız lazım. Hazır buraya gelmişken bir tane şey alalım kendimize de öyle gidelim. Jet. Jet üç alalım bir tane. Sonra gidelim. Bir tane ev yapalım. Ee, Minecraft bölümlerimizde şey yapmayı düşünüyorum. Ee, böyle evler falan yapmayı düşünüyorum çoğu zaman. Ha, iyi. Pek düşündüğüm gibi değildi ama neyse. Bu arada arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Beğenilerle, like'larla beraber bölümlerimiz gelmeye başlayacak. Ee, şimdi bu e, uçağımız gayet iyi. Hazır burada bir tane uçağımız varken havada da uçağımız vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. Şuradan yüklenirse. Lan uçak. Oğlum birinci bölümde kırk saat uğraşıp yaptım lan bunu. İki dışına çıkmış.
Ya of ya. Ya videoyu durdurdum da yaptım bunu. İçerisini video için yaptım ya. Of ya of. Çok zamanım almıştı ya. Boşa gitti oğlum. Neyse. Şuradan bu noktalarda bir yere yapabilirim herhalde. Hatırlarsınız birinci bölüm şu tankımızı kullanarak şurayı patlatmıştık. <laughs> Bu tankımız zaten mermi koyacak yere kalmadı artık. Bütün mermi yerlerini harcadık, onun için koyamıyoruz. Onun için yapamıyoruz işte. Dördüncü bölüm bu da, söylemediysem eğer. Bu şimdi başlayalım. Burada herhalde güzel durur. Yani şuralarda biraz köylüler koyalım da. Böyle tek kalmayalım yalnız. Şöyle bazıları pazara gelsin. Burası da pazarımız arkadaşlar. Bunu da birinci videoda yapmıştık. Şöyle. Şöyle güzel bir havuzumuzda yüzenler falan da olsun. Tabii onu yata koyacaktık. Pardon, unuttum. Şöyle. Bir sürü insan olması lazım. Böyle böyle böyle. Tamam, bunlar her tarafa yayılır zaten. Bu zengin adamın yatı nerede lan? İsterim lan bana yata. Şu gemilerde mutlak olması lazım ama. İlk önce onları da bir halledelim. Tamam. Nerede lan? Oğlum yatı nerede? Lan yatı yerle bir mi etti bu şey? Dev. Yerle bir mi ettin lan? Oo, buraya bayağı koymalıyım. Yalnız gerçekten koymam lazım bayağı fazla. Aşağı gelen olmalı, şuradakiler olmalı, markette koşanlar olmalı. Bu kadar yeter mi? Yetmeyebilir. Şöyle surlarda gezenler de olması lazım. Burada olsunlar. Sonra ana, ana yerde olsunlar.
Ana kuleler bunlar galiba. Hayır, ana kule bu. Burada koyacağız. Koyacağız. Vuracağız, kıracağız, vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Hatta buraya pigmenler koyayım ben. Gardiyan. Ya hep bu kapat. Başka.
Annem. Annem. İlacın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bütün kulelerin hepsini koyduğumu zannediyorum. Bazen koymamış da olabilirim. Ee, çoğuna köylü koydum. Böyle aşağıya da koydum biraz fazlalık. Ee, şuraya da biraz koydum. Işıklandırdım burayı. Oğlum kim nerede ne ölüyor ya? Hayretten şunu şöyle açıp buraya bir tane zombi koysam çok eğlenceli olur. Biraz parti versinler. Ne haber lan? Çok çok hızlıdır. <laughs> Bittiniz lan siz. Zombi köylü görmek istiyorum lan. Hadi lan köylü zombi. Aha da geldi. Tamam, şimdi şunu böyle bu videoda yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. Bu zayıflık iksiri. Bir de Golden Apple. Nerede o köylü zombi? Gel lan buraya. Senin suratına bir tane zayıflığı patlatırım. Bir tane de şöyle veririm. Bakalım da verdim. Senin suratını patlatırım. Hepsiniz hop. Tamam. İki, şu ikili köylü olurlar bir süre sonra. Sen de şunları kovalamayı bırak lan yeter. Gel la buraya. Göreceğim lan seni. Oğlum yeter lan. Kovalama. Sen de öl. Tamam, okey. Bu ikisi kovalasın. Zaten yakalamalarına imkan yok. Çoğalamazlar. Bir şey olmaz. Çoğalsalar da sabah zaten ölecekler. Neyse. Ee, villamızı da yapamadık gitti ya. altı dakika daha video çekmeye hakkım var aslında.
Şurada güzel alanımız var aslında. Şaka maka. Aslında ben şuraya bir tane güzel bir şey inşa edeyim. Nedir onun adı? Neyse bilirsiniz işte. Bu programı her videoda kullanacağım neredeyse ben sanırım. En son önceki videoda kullanmıştım. Onu da şey için kullanmıştık. Bu uçağımız için Jet üç almıştık. Bu links buradan bize şöyle nerede lan? Nerede lan benim istedim? Modernde miydi? Heh bu. Buldum. Modern House. House. Pardon. Du, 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 du. Geldi mi lan? Çok hızlı oldu. Bakalım arkadaşlar. Gelmiş. Gayet de güzel. Ben her zaman böyle bir ev demiştim. Gerçek hayatta tabi. Şöyle göreceğiniz üzere. Çok çok müthiş bir ev. Ben bu eve her gün bakarım. Yani o kadar yani. Şöyle güzel arabanızı koymak için bir yer de var. Şunu buraya koyarım belki. Oo, şura neydi lan? Lan buranın girişi nereydi lan? Oğlum unuttum lan. Ha, tersinden geliyordu sağ. Şu içeride büyük büyük bir odası var. Buraya ev yapabiliriz bir sonraki videomuzda tabi. Ee, bu videoda sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bir saniye bitirmeden önce şöyle yapacağım. Oğlum bir in lan. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.